Her sabah işe giderken geçtiğiniz köprüler, sokaklar, kamu binaları, yasalarla şekillenmiş şehir yaşamı, tüm bunların kökeni binlerce yıl öncesine, ilk şehir devletlerinin kurulduğu Mezopotamya topraklarına dayanıyor. Ama bu şehirler sadece taş, toprak ve tuğladan ibaret değildi. Onlar ilk kez insan topluluklarının organize bir yapı içinde yaşadığı, sosyal sınıfların, yönetimin, dinin, ticaretin ve yazının iç içe geçtiği yerlerdi. İşte bu video insanlık tarihinin en kritik eşiklerinden birini anlatıyor. Milattan önce dört bin üç bin yılları arasında Mezopotamya'da şehir devletlerinin doğuşunu. İlk şehirlerden önce Neolitik devrim vardı. Minokuyu on binlerde insanlar tarımı keşfetti. Bu yerleşik hayatı, hayvan evcilleştirmeyi ve toplumsal iş bölümünü beraberinde getirdi. Ancak örneğin milattan önce yedi bin beş yüzlerde var olan Çatalhöyük gibi erken yerleşimler ne kadar kalabalık olursa olsun, devlet, hukuk, sosyal sınıflar ve bürokrasi henüz yoktu. Çatalhöyük'te hiyerarşik bir düzen yoktu. Her ev kendi ekonomisini sürdürüyordu. Bu yüzden şehir değil, gelişmiş köy olarak değerlendirilir. Ve sonra Uruk ortaya çıktı. Milattan önce dört bin civarında bugünkü Irak'ın güneyinde yer alan bu şehir, insanlık tarihindeki ilk gerçek şehir olarak kabul edilir. Nüfusu kırk bin, elli bin, bazı kaynaklara göre seksen bine ulaşmış olabilir. Alanı yaklaşık altı kilometre kareydi. Uruk çevresindeki ondan fazla köyü denetleyen bir merkezdi. Burada tapınaklar, özellikle İanna'ya adanmış ziggurat, saraylar, pazar yerleri, el sanatları merkezleri, bürokratik arşivler bulunuyordu. Alman arkeologların yirminci yüzyıl başlarında yürüttüğü kazılarda Uruk'ta yazının ve mühürlerin ilk örnekleri keşfedildi. Şehir devleti ne demekti? Bir şehir devleti, bir merkez şehir ve onun kontrolündeki kırsal alanlardan oluşan bağımsız siyasi yapılardı. Her şehir devleti kendi tanrısına tapar, kendi kralı tarafından yönetilir, kendi yasalarıyla hükmederdi. Sümer şehirleri modern ulus devletlerin aksine sınır çizgileriyle değil, tanrıların koruması altında olduklarına inanılan bölgelerle tanımlanırdı. Uruk, Ur, Lagaş, Eridu. Hepsi hem birbirleriyle ticaret yapar hem de zaman zaman savaşa tutuşurdu. Yaklaşık milattan önce iki bin dört yüz ellide Lagaş ve Umma şehir devletleri arasında çıkan su anlaşmazlığı tarihte belgelenmiş ilk savaş olarak kabul edilir. Dicle ve Fırat nehirleri yaşamı hem mümkün kılıyor hem de zorlaştırıyordu. Kontrolsüz taşkınlar ürünleri yok ederken iyi tasarlanmış sulama sistemleri tarımsal üretimi katladı. İşte bu noktada organize bir iş gücüne ve merkezi bir otoriteye ihtiyaç doğdu. Sulama, koordinasyon, bürokrasi.
Şehir devletlerinin bir diğer kritik özelliği yazı sisteminin gelişmesidir. Sümerler sulama kanallarını inşa eden işçileri organize etmek ve erzak dağıtımını belgelemek için yazıyı geliştirdi. Yani yazı büyük ölçüde ekonomik ve idari bir ihtiyaçtan doğdu. Uruk dönemine ait kil tabletlerde arpa ölçüleri, işçi listeleri, tapınak harcamaları gibi kayıtlar yer alır. Bu tabletler sosyal yapının nasıl işlediğini bize gösterir. En tepede Tanrı adına hükmeden kral, ardından rahipler, askerler, zanaatkarlar, çiftçiler ve köleler. Toplum artık hiyerarşik bir düzene girmişti. Dinden devlete, tapınaktan saraya. İlk şehir devletlerinde din sosyal düzenin ve iktidarın merkezindeydi. Zigguratlar sadece ibadet yeri değil, aynı zamanda gıda depoları ve yönetsel merkezlerdi. Zamanla dini otorite yerini askeri ve siyasi güce sahip krallara bıraktı. Uruk kralı Gılgamış hem tarihi hem mitolojik bir figürdür. Gılgamış Destanı tarihin ilk büyük edebi eseridir. Şehir devletlerinden medeniyete, Uruk modeli Akad, Babil ve Asur gibi büyük uygarlıklara ilham verdi. Bu şehir devletleri sayesinde hukuk yazıldı, takvim hesaplandı, vergi sistemleri kuruldu. Yani bugünkü şehir yaşamının temeli bu ilk adımlarla atıldı. Modern devlet, bürokrasi, hukuk ve yazılı tarih işte bu şehirlerde doğdu. Medeniyet bir grup insanın birlikte yaşayıp işbirliği yapmasıyla değil, bunu organize edebilmesiyle başladı.